Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle oldukça lezzetli, bir o kadar da pratik pancar mezesi tarifi paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce lezzetli ve farklı tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimiz için ilk olarak pancarlarımızı haşlıyoruz. Haşladığımız pancarları rendeliyoruz. Daha sonra başka bir kapta 4 yemek kaşığı süzme yoğurt, 1 diş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz ve rendelediğimiz 2 adet küçük boy pancarı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra pancar mezemiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.